Hepinize merhabalar. Aktar'dan bu şekilde günlük sakızı aldım. Kilosu 120 TL'ydi. Ben buraya 3,5 TL verdim. Yani şu kadar bir şey. Şimdi nefes darlığı şikayetim var benim de. Bu koronavirüs zamanlarından sonra oldu sanırım. Psikolojik mi onu da bilmiyorum ama çok fazla bir nefes darlığı çekiyorum. Yaklaşık 2 aydır. Bayağı da bir rahatsızlandım. Bu kadar alıyorum. O rahatsızlanmamın ardından böyle nefes darlığı çektim. Koronavirüs olduğumu bilmiyorum. Gidip de test yaptırmadım. Ama bayağı bir rahatsızlandım. Onun üzerine bu kadar daha koyuyorum. Hatta buraya bir kaşık gelir mi bilmiyorum. Biraz daha koyacağım. Şimdi altını açıyorum en kısık ateşte. Evet, altı gördüğünüz gibi kısık ateşte açık. Üzerine de bir yandan pamuk hazırlıyorum. Koronavirüs 11 Mart'ta ortaya çıktı. Fakat ben 8 Mart'ta çok rahatsızlandım. Bu şekilde iki tane iki kat yapacağım. Ben 11 Mart'ta bayağı bir rahatsızlandım. Çok rahatsızlandım. Bakacağım erimeye başlamış mı? Az kalsın elimle vuracak. Bakacaktım. Sanki biraz erimeye başlamış. Üzerine pamuğumuzu kapatalım. Pamuk içine değmeyecek şekilde. Merak da ediyorum ama bu arada erimiş mi erimemiş mi? Bir yandan da sizlere göstermek istiyorum. Daha tam erimemiş gibi. Tek pamuk kapatsam. Ama yanları açık kalıyor. Sanırım benim kabım biraz büyük geldi. Siz bu kadar büyük yapmayın. Bir yandan da size de göstermek istiyorum. Tam görünüyor mu şu anda? Yavaş yavaş erimeye başladı. Bakın bu şekilde dumanlar da çıkıyor. Bakın eriyor yavaş yavaş. Bu şekilde. Ah, kaşımı tuttu.
Evet. Hemen pamuğumuzu kapatmamız lazım. Çünkü buhar çıkıyor şu anda. Nefes darlığı çekiyorum. Çok şiddetli. Bunu göğsüme bastıracağım. Bunu önce bir komşu söylemişti nefes darlığı için. Tabi bu arada Covid-19 vakası çok fazla olduğu için yani artık insanlar böyle şeylere başvuruyor. Bir komşu söylemişti. Sonra ben Aktar Baharat var bizim burada. Aktar'a gittim, sordum. Ya, evet dedi, öyle bir şey var, yapılıyor dedi. Görüyorsunuz. Hem size gösteriyorum hem videosunu çekiyorum. Bayağı duman çıkıyor şu anda. Sanırım camı açmam gerekecek. Yaklaşık bir 2 dakika geçti. Size de göstereyim bu arada. Benim gibi yapmak isteyenler için. Bu şekilde dumanlar çıkıyor. Böyle eriyor. Pamuğu kapattım. Yalnız dikkat edin, pamuk alev almasın. Ben şu an korkuyorum da açıkçası. Sürekli kontrol ediyorum. Pamuk da içine değmesin. Evet, bir iki dakika daha geçti. Hemen bakalım. O bayağı duman çıkıyor şu anda. Evet, kapatalım. Bu hale geldi. Kapatalım. Çok yakından çektiğim için pul pul oluyor. Sizlerin görmesi için çok yakından çekiyorum. Bir iki dakika sonra tekrar bakıyorum. Bu şekilde. Biraz küçükler siyahlaşmış, büyükler hala beyaz. Bayağı duman çıkıyor. Pamuğun biraz içine değmiş bu arada. Bayağı duman çıkıyor şu anda. Bir dakika daha geçti, bakıyoruz. Yani bayağı bir duman çıkıyor. Pamuğun biraz değmiş, sanırım oraya atmam gerekecek. Son durum böyle. Biraz daha dursun. Evet, bir dakika daha geçti. Birlikte açıyoruz. Ben de sizinle bakıyorum, merak ediyorum. Bayağı yanmış. Bir tane çok büyük olan beyaz var. Şu an bayağı yanmış. Sanırım artık tamam oldu. Almam gerekiyor. Bu arada ben emziren bir anneyim. Bebeğim var, 6 aylık. Nefes darlığı bayağı çekiyorum. Hiç öksürüğüm yok ama çok şiddetli nefes darlığı çekiyorum. Psikolojik mi onu da bilmiyorum. Doktora da gidemiyorum. Şu an her yerde Covid-19 vakası var. Bayağı oldu yani şu an. Sadece şu kısım biraz değdi. İçine oraya alacağım pamukla. Başka değen bir yer yok. Kapatayım altını. Altını şu an kapattım. Pamuğu alacağım. Pamuğum bu şekilde. Sadece değen bir yer var biraz. Oraya alacağım. İçine pamuk düştü. Bunu hemen basacağım. Pamuğum biraz sararmış ve kabardı şu anda.